Adama varille mi vereceğim ama?
<laughs> Ya tabağa koy, tabağa koy ha. <laughs> Konuş oradan bak. Ne yapacağız?
Ben niye oradayım? Ben niye oradayım? <laughs> Ne yapacağım?
Dur, al soğan al. Ben dur.
<laughs> Okey.
Aytaç.
Dur, buraya koy Ateş.
Ne yapıyorum? Neyi koyacağım? Aa, orada bir şey var.
Al, al şunu, al şunu kes bak.
Aytaç sen sen sen, sen keseceksin.
Kes kes kes
Neye
Aytaç sen
Aytaç.
basacağım?
kesiyorsun
Neye bas?
Space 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 space.
Aytaç kes onu.
Abi.
Ananı sikeyim, biz nasıl bir oyuna düştük ya. Kes Aytaç kes.
Ee? Lan kesilmiyor mu?
Bas, space'e basılı tut, bir şey yap.
Takla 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 tak.
E'ye bas, Q'ya bas.
Lan okey.
<laughs> Okey. Ya Aytaç ananı sikeyim ya.
Al şunu.
Amına koyayım, Allah bunları. Al hıyar yarrak amına koyayım, al. Al amına.
Abi. Ben niye şaka amına koyayım?
Ver buraya, koy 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 koy. Amına koyayım.
Allah.
Ha oradan mı veriyorsun?
Istakoz, ıstakoz, ıstakoz, ıstakoz.
Istakoz.
Aldım aldım.
Takla takla.
Balık, balık, balık.
Orospu şey ne yaptın ya? <laughs> Verdi bu sakoz. Balık balık balık.
Balık, ben balık götürüyorum.
Al ıstakoz.
Balığı kesmeden götürüyorum amına.
Götür götür. <laughs> Şey tabak tabak tabak.
Ben taba ben tabağa koymadım.
Istakoz al amına koyayım.
<laughs> Oradan.
<laughs> Tabak verin, tabak tabak.
Tabaklar yıkanmıştır.
Al.
Atma amına. Al diyor ya bir de.
Böyle yüz yetmiş dört puan hiç iyi değil.
Yardım edin.
<laughs> Çok çok kötü puan.
Lan
Balık aldım, al bak balık.
Para bitiyor, para bitiyor, zaman bitiyor.
Kaybettik beyler.
Yok, boyun olmadı beyler.
Ateşi söndürebilir miyiz?
<laughs> Ya ne yapıyor ateş söndüreyim.
<laughs> Olmuyormuş.
Lan çabuk yapın bir şey. Aa, onu da koy. Şu siyah. Hıyarı al abi, hıyar.
<laughs>
Aa, çık çık amına koydu. <laughs> Gitti etrafı sopla. Ya sikeyim ya. Amına koy, amına koydum seni, amına koy.
Lan benim ne
Evet.
Lan siktir git. Dur.
Ateş verdim oraya bir tane, onu, onu yap, yap ver müşteri.
Tamam veriyorum, verdim. Yani olmadı bir şey oldu amına koyayım.
Ne oldu lan? Ne oldu?
Restartladım amına koyayım. Bisiklet haberimiz yok.
Ya ananı sikeyim, tamam. Tamam tamam hadi anladık.
Dayı mikseri ne yapacağız?
Ateş o bu şeyden at, Ateş o şeyden at, çuvaldan at.
Aytaç şu sağdaki şeyleri haşlayacaksın, balıkları.
Tamam. Haşlayacağım mı?
Evet haşlayacağım bak, o küçük şeyleri kutulara koyacaksın arkandaki balığı kesip.
Aa, dur iki tane size çuval koydum, ben biraz balık haşlayayım beyler.
Haşla haşla.
Ben buraya biftek koyuyorum, sen kes.
E, haşlanmıyor. Olmuyor. Keseceğim mi?
Keseceksin tabi oğlum önce.
Ha evet. Dur biraz balık haşlayayım.
Allah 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 Allah. Al.
Şu bana büftek veriyorsunuz da.
O bifteğe dokunmasana.
O.
<laughs> Havada bir
Aman ağzını attı amına.
havada biftek tuttu.
Senden ısıt, senden ısıt, senden ısıt, senden ısıt.
Al ısıtın al.
Var ya orada bir şey. Koyabiliyor musun? Evet
Ha.
<gasps> Anasını çok uğraştırıyor
koydum. Anan
Ananın amı.
bunu.
anan ama harbiden, anan ama harbiden amına.
Bu ne amına koyayım, alın şunu.
Bunları niye koyamıyoruz ya biz?
Aytaç kirli tabak getir.
Bir tabanı sikeyim.
<laughs>
Burada iki kişi olmamız lazım bizim.
Bir, biri, biri çöpe bu arada pişirme şeyini attı. Ya yirmi bir attı.
Sus sus sus.
Pişirme şeyini çöpe attı ama.
<laughs> Yanlışlıkla oldu.
<laughs> Veremiyor, veremiyor. Aytaç şunu götür adamı, şunu götür.
Abi al buyur götünü yiyeyim.
<laughs>
Oğlum hamur nerede amına koyayım? Aytaç şunu hamura bak, şu ortadaki bak.
Hatta hamur ver.
Lan siker al al hamuru.
Aytaç şunu koy, şunu amına <laughs> koydum.
Heh.
Şunu götür yak ısıt. Aytaç temiz havlu hav şey ver Aytaç.
Havlu ver.
Bardak ver. Havlu ne amına?
Çabuk havlu ne? Ya bu olmuş mu? Bu ne bu?
Ya koy şunu <laughs> bilmiyorum. Ne ver? Ha, bunun hamur yok amına koyayım dur ya.
Of.
Yapalım yapalım yapacağız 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Anladık makarayı anladık.
Ya abi tek kişi çok zor amına koyayım.
Aytaç harbiden.
Bakın sakin mutfakta sakin ol bakalım arkadaşlar. Herkes sakin olsun.
Abi sakin abi sakin.
Evet evet sakin relax relax.
Yapacağız. Abi sakin sakin halledeceğiz.
Hamur yolla hamur yolla Aytaç.
Hadi size.
Hamur yolla alanı sikerim Aytaç.
<laughs> Hadi çabuk ol.
Al abi buyur. Al abi buyur. Al abi buyur. Abi bol bol hamurumuz var. Bol bol var.
Tamam git şimdi şey yap.
Dur.
Çık amına amına kodum kurdu.
Ya sus amına Allah Aytaç.
<laughs> Al amına kodumu çocuğu al.
Al.
Amına kodumu çocuğu. <laughs>
Amına koyarım.
Allah şunu al şunu koy amına al şunu yemeğe koy.
Aytaç bir tane balık pişir. Aytaç bir tane balık pişir.
Ne yapacağım ben?
Kardesler pide salonu.
<laughs> Ne yapacağım ben? <laughs> Paranı yaptık amına koyayım paranı yol diye.
<laughs> Ne yapacağım?
Bu şeydi böyle.
<laughs> Ne yapacağım ben?
Hemen koy. Hemen koy. sekiz saniyede götüreceğim.
Tabak var sonuçta sonuçta.
Abi tut. Abi tut. Abi ananı sikim ama.
Al şunu.
Bir tane düşebiliyor mu aşağı bakayım?
Gidiyor.
Ananı sikeyim.
Beyler düşürüyormuş.